Arkadaşlar, bugün kardeşim, sınıf arkadaşım Ömer ile yengeçlerin yanına geldik. Kanka o zaman bir yengeç avlayalım bir tane.
Öte ben barılattım.
Hayır. Sen balık buldun.
Hatırladınız.
Bak balık buldum.
Ne diyeceğim? Hatırladığınız gibi biraz daha çekmiştik.
Ben yengeç yakalayacağım. Yengeç burada kanki. Gel yengeç burada.
Doktor.
Top top. Kalk bak. Burada ne var?
Yenge
Yengeci tut da pişirelim, akşam yemeği yapalım.
Hastaneme yapalım cennet.
Yengeci kabuklarını kıra kıra haşla haşla yiyelim.
Tutulmuyor ki.
Şu balığı zaten yiyecek birazdan yengeç. Çünkü yengeçler canlı balık, ölü balık ya da yiyorsun.
Aa!
Kendi çok acıktıklarını kendi.
Aa, bunu buldum. Abi.
Benim kanki. Kanki bir gelsenize benim yanıma.
Tamam.
Ne yaptın?
Geldim. Balık mı göstereceğim?
Hayır.
Neredesin?
Ne dedin?
Neredesin lan? Ömer yazması lazım.
Trenin olduğu yerdeyim.
Ha tren. Ha biliyorum. Trene giriyorsun, balon çıkartıyorsun.
Hadi trenle gidelim.
Üste çıkıyorsun. Çıkıyor dom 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 yes.
Evet, tane buldum.
Bırak gel yanımıza. Ama Burak gelemiyor. Burak kaldı. Çıkıyor dom dom dom. Kanka ben bir yere götürüyorum kendimizi.
Nereye gidiyoruz? Hadi gidelim.
İşte nereye? Lan tövbe.
Doktor.
Çıkıyor dom. Çıkıyor dom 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 yes yes. Hadi kanki yolculuğumuz başladı.
Bu ne ya?
Yolculuğumuz başladı.
Ben ne diyeceğim?
Biz arabayla gidiyoruz. Burak sen de gel böyle bizim yanımıza. Burak kaldı tek başına. Üzgün.
Ben araba attım.
Aa mı atıyoruz? Yes. Gel gel kanki zıplayalım. O.
O elektriği araba buldum. Tanımadı.
Gel kanka o zaman. Bacaklarımızı kıralım.
Bacak kırı. Neye basıyorum bacak kırılıyor.
Evet, R'ye basınca yeriniz kırılıyor. Ondan sonra geri R'ye basıyorsun, yeşil oluyor, geçiyor.
Kanki bana beni göstersene be. Beni göster. Göster kamera.
Kanka bak.
Ne oluyor lan?
Anını babını tutanım.
Oh my god. Oh. Bırak, neredesin?
Bu da
Tamam. O zaman ben nehirden atlıyorum. Kanki yengeç bir şey yapmaz değil mi?
Gel.
Nehirden atlayacağım. Atlıyorum. Nehir miydi neydi? Aa yengeç burada, yengeç burada saldıracak. Benim şarkımdaki yengeç bu. Şaka şaka lan, ağzı öyle değil. Ağzına baksana, çok tatlı.
Gel hadi. Gel şuraya.
Ben normalde yengeç besleyeceğim.
Aramızda bir şeyler alalım zengin.
Aa kanki bak, gel suya.
Aa, ben tuttum.
Gel suya. Bak yengeç beni öldürdü. Kanki gelsene yanıma bir. Çikile don. Bak kanki yengeç beni tutuyor. Koş göle.
Böyle gidiyorum.
Göle gel.
Ha gel şurada.
Tuttum ben. Geliyorum.
Ne?
Nasıl oldu?
Dur.
Ne? Ne?
Bak yengeç beni esir aldı. Koş.
Ben de ettim.
Koş. Bak.
O ne lan? Bak. Bak boğulma taklidi yapmıyor mu bak?
Bu ne lan?
Balık seni zehir verir.
Bana baksana.
Gel yukarıya gel gel gel. Orada hiç hayvan yok. Yengeç mengeçmiş yok, gel. Ben parka gidiyorum. Kanki ben parka gidiyorum. Orada da yengeçler var.
Kanki gelsene bir. Bana bak, bana bir bak.
Kanki bir gelsene. Bak gel yanıma bin.
Emin abi ne tutun?
Gel bir yanıma bin.
Geliyor.
Gel bin.
Biliyor.
Gel yanıma şimdi. Balon al.
Bana mı?
O zaman burada olmuyor. O zaman gel şuraya gel. Bir tane kay.
Aa gel uçuyorum kanki.
Yeşile gel. Bak. Top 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 stop ses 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 ses.
Bu ne? Kanki benimki baga.
Bak.
Kanki.
Gel.
Kanki bir şey diyeceğim.
Ne?
Ya.
Bak hani balonla uç. İlk başta bir balonla uç.
Bu ne biliyorum.
Kanki gel beraber bir balonla uçalım. Gel. Öyle değil. Uçalım gel.
Evet, tamam. Bak.
Ondan sonra R'ye bas. R'ye bas.
Ha, biliyorum böyle. Ben bunu yaptım. Ben bunu yaptım. Gel. Ve hadi o zaman araba alalım. Bak kanki burada yengeçler var. Bunları akşam yemeği yapabiliriz. Kızartıp.
Kanki bak bir de. Bana bir baksana bir de.
Ne?
Kanki bana bir bak.
Bana be.
Bak kanki bak.
Bak. Piu, koy.
Ne?
Bana bir bak.
Ne?
Hayır zıplayamıyorum R'ye bastıktan sonra. Gel kanka o zaman kendimize benim bir şey alalım gel.
Atlıyorum.
Bir dakika. Ben şunları alacağım.
Atlattım.
O.
Öldüm ben, öldüm.
Ne?
Salata.
O.
Ama da diyeceğiz.
Kanki
Ne?
bana bak.
Abi,
Kanka ben kendi kaldım.
Kanki.
Lene bulmam.
Bana bir baksana.
Sen neredesin?
Ya arkanda dur, arkanda.
Sen.
Uzaktan bana bak.
Abi ne?
Lan oyunda Burak yokmuş. Burak gitti mi? Ne oldu?
Burak mı yokmuş?
Demedim.
Niye?
Sen başka yerdesin galiba. Sen oyundan çıkmışsın.
Anne.
Geri gir o zaman. Geri gir Burak. Burak geliyordur Burak. Girememiş. Burak geri geliyor yanımıza. Balonlarda falan uçacak gelecek. Burak'ı biz bekliyoruz.
Kanki bak. Bak bana. Bana doğru bak ya.
Neredesin? Ha.
Bak. Hayır uzaktan bak uzaktan.
Ha evet. Ne?
Uzaktan bana bir bak.
Kanki bana bak Aslan.
Atlama ne olur atlama.
Çipilodu. Kanki geri.
O paraların hepsi benim olacak.
Kanki beni bekle Burak. Burak geliyorum.
Anne.
Topsu. Ulan kanki küçük göle kadar geldim.
Kanki şimdi ben de aynısını yapıyorum.
Kanki ben şimdi kendimi öldüreceğim, geri geleceğim yanınıza. Yanına. Oraya yani göle. Göle geleceğim, yengeci çap diye havlayacağım.
Kanki bütün paralar benim oluyor.
Para mı buluyorum?
Hayır atlayınca hani para geliyor ya. Bütün kemiklerim kırıldı.
Ben bir kendimi öldüreyim.
Ne oldu lan?
Ben oyundan kovuyor. Kanki geri geliyorum.
Error oldu. Kanki error verdi.
Kanki geri geliyorum kanki. Bana da error verdi. Bana da.
Niye?
Bana öyle etti. Ben baktığını anlatamıyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bugün kardeşim ve sınıf arkadaşım
Ah abi.
Ömer ile tamam.
Ben buraya buldum.
Ömer sınıf arkadaşım
Abi.
Tamam. Arkadaşım Ömer, sınıf arkadaşım.
Bak.
Arkadaşım Ömer oldu tamam ya.
Tamam tamam tamam.
Arkadaşım Ömer, arkadaşım Ömer ve arkadaşım Ömer.
<laughs> Sınıf arkadaşım Ömer ile ve Burak'la üçümüz beraber Roblox oynadık. Yengeçlerin yanına gittik. Yengeçleri avladık.
Ne böyle onun?
Ama yengeçleri avlamak için onu aldık ama yengeçleri avlayamadık ve yiyemedik. Akşam yemeksiz kaldık ve balonları bağlayıp uçtuk. Bu videoda bu kadar olsun. Like, abone, like atmayı unutmayın.
Aa, denizde dedi.
Bu video bu kadar olsun.
Ya.